Bir zamanlar masal diyarında sevgi dolu bir prenses yaşarmış. Adı bilinmeyen bu prenses, doğanın güzelliklerine hayran bir kızdı ve özellikle ormanın derinliklerinde açan kırmızı bir çiçeği bulmayı çok istiyordu. Bir gün, cesur prenses ormanın kalbine doğru bir yolculuğa çıktı. Ormanda dolaşırken sihirli bir tavşanla karşılaştı. Bu tavşan, prensese ormanda kırmızı bir çiçek aramasında yardımcı olmayı teklif etti. Tavşan, prensese sihirli bir pusula verdi. Pusula, kırmızı çiçeğin bulunduğu yöne gösteriyordu. Prenses, tavşanın rehberliğinde ormanda macera dolu bir yolculuğa başladı. Yolda, farklı renkli çiçekler, sevimli hayvanlar ve büyülü yerlerle karşılaştılar. Ancak, ormanda dolaşırken prenses, yolu kaybetti. Neyse ki, başka bir sihirli tavşan olan bir diğeri, ona rehberlik etmek üzere ortaya çıktı. Bu tavşanın da sihirli bir haritası vardı ve prensese doğru yolu bulmasında yardımcı oldu. Sonunda, prenses kırmızı bir çiçekle karşılaştı. Bu çiçek, ormanın en güzel ve sihirli çiçeğiydi. Prenses, bu güzellik karşısında büyülenmiş bir şekilde çiçeği inceledi. Tam o sırada, ormanın derinliklerinden gelen melodiyle bir prens geldiği anlaşıldı. Prens, prensese gelip ona sevgi dolu bir gülüşle baktı. Prenses ve prens birbirlerine aşık oldular. Prenses ve prens, ormanın ortasında düzenlenen büyülü bir düğünle evlendiler ve masal diyarında hep birlikte mutlu bir yaşam sürdüler. Ve böylece, prensesin kırmızı çiçeği arayışı, onun prensi bulup mutlu bir sona kavuştu. Sihirli tavşanlar da bu güzel hikayenin kahramanları olarak unutulmaz bir yer edindiler.